Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Brawl Stars'ta sezon sona erdi. Şimdi mor puanlarımı alacağım. Ve dükkandan mega kutuları ve büyük kutuları açacağım. Şöyle bir üç bin dört bine yakın bir mor puan bekliyorum. üç bin iki yüz elli mor puan aldım. Hemen bunları alalım. Dükkana girelim. Şunu alalım. Dükkana gelelim. Önce büyük kutuyu açalım. Bir şey geldi mi? Gelmedi. Bir mega kutu da buradan açalım. Bir şey yazdı, bir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Şöyle gelelim o zaman. Şöyle ücretsizleri alalım. Şuradan da bir Brawl Pass görevimize bakalım. on iki düşman yok et. Tek hesaplaşma modunda savaş demiş. Bu görevi hemen az kupalı Nani ile yapalım. Hemen maça girelim. Görevlerimizi yapalım. Uf. Kutu da alamadık ya. Bir tane aldık. Çok güzel. Bir düşman yok ettik. Burada pusalım biraz. Gelen olursa keseriz. Gelen yok gibi sanırım.
Ne yaptım ben ya? Çok saçma oynadım. Neyse. Hemen hızlıca bir maç daha girelim. Bir daha vur. Hemen şurada az durayım, canımı fullleyeyim. Of, çok vurdu ya. Vuramadım. Yine vuramadım. Ee, sıkıştın oraya sen. Böyle de ölürsün. Üç kişi kaldı. Yani şimdi Pem biraz bana doğru gelirse keserim. Çıktım. Abicim yap, bunu yapmanıza gerek yoktu ya. Ben ikinizi de kesecektim. İki kill daha aldık. Hemen hızlıca bir el daha girelim.
Hop. Şurada Frank yatıyor ya. Uf, çok vurdu. Güzel yedi yük yaptık. Şimdi ben ultiyi kullansam mı? Kullanmayayım. Oo. Evet, sen öldün be. Abi ya, Frank beleş win aldı. Olsun, sıkıntı yok. üç kill daha aldık. Hemen hızlıca bir maça daha girelim. Şimdi, şimdi şu Pem'i ben bir keseyim diyecektim, kaçtı. Yalnız öyle durunca ben seni vurabiliyorum. Nani? Abicim ya, risk aldım. Olsun. Kill de alamadık ya. Kill biraz kötü oldu. Hızlıca bir el daha girelim.
Şimdi ne yapacağız? Sprout'a doğru gideyim ya. Sprout'u keserim bence. Oo, Sprout beni kesti. Bir kere daha tutturabilseydim iyi olacak. Neyse. Buradan çıkışımızı yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere on altı kupa kastık. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.